Frankfurt Türk Kültür Merkezi dedik. Tabii bu Türk Kültür Merkezi'nin bir de Türk Sanat Müziği Korosu var. 1980'li yıllardan beri bu koroya hizmet etmiş olan, hatta farklı adreslerinde hizmet etmiş olan eğitimcimiz, hocamız İbrahim Tokgöz'le birlikteyiz şimdi de. İbrahim Hocam, biraz kendinizden bahseder misiniz?
Asıl mesleğim müzik öğretmenliği. Gazi Eğitim Enstitüsü müzik bölümünü bitirdim. 77'de. 78'de Malatya'da bir yıl müzik öğretmenliği görevimi yaptıktan sonra 79'da Almanya'ya geldim. Evlilik münasebetiyle. Geldikten sonra tabii zorluklarımız oldu. 5 yıl bize çalışma müsaadesi verilmiyordu o yıllarda. Hemen gelebiliyorduk da. Ben de o yüzden ne yaptım? 1-2 sene sonra müzikle alakalı kurslar vermeye başladım. Çeşitli derneklerde korolar çalıştırdım, öğrenciler yetiştirdim. 80'li yıllarda bir yıl Türk Kültür Merkezi'nde bağlama dersleri verdim. Sonra ben kendi özel grubum falan vardı. Sahne hayatına atıldım bir müddet, 15 yıl kadar. Ondan sonra yıllar yılları kovaladı. Rüsel Saim Türk Sanat Müziği Korosu'nda keman icracısı olarak bir 10-12 yılımı verdim. Yine Gültekin Bey, ben, Adil Bey, Ahmet Ovalı vardı. Bir yerde biz yine 12-15 yıl kadar bağlama takımı olarak hem okuyorduk, yurttan sesler gibi, çalıyorduk.
Hem çalıyordunuz.
Ama ben bu arada hem ut hem keman icra ettiğim için ihtiyaçtan kaynaklı beni buraya yani istendim diyeyim. Öğretmenler yani gittiği için buradan. Ondan sonra biz oluşumun üzerine geldim fakat yıllar sonra çok arkadaşlarımız gidenler, gelenler, vefatlar da oldu tabii, üzgünüm. Bir utumla sanat müzik korosunu çalıştırmaya başladım. Sonra talebelerim yetişince ben kemana geçtim. Kanun, ondan sonra tambur, ritim derken bugünlere geldik. Ama bugün ne yazık ki arkadaşlarımız hasta ve depremden dolayı moral bozukluğundan gelmeyenlerimiz de çok.
Çok normal tabii.
Yani yarı yarı diyebilirim buradaki mevcutumuz. Severek geliyor arkadaşlarımız. Hafta sonu iple çekiyorlar. Emekli, yarıdan çoğu emekli diyebilirim.
Evet, onu sormak istiyorum hocam.
Evet.
Genellikle profili, yani katılımcıların profili nedir?
Evet. Evet. Emeklilerimiz çoğunlukla, çalışanlarımız da var. Bilhassa bayanlar daha çok ilgi gösteriyor. Her korolarda olduğu gibi. Türkiye'de de öyle.
Ne güzel, ne güzel.
Bayanlar daha aktif bu hususta.
Ondan sonra yani bir aile gibi olduk. Türkiye'nin her yöresinden insanlar geliyor ama bir kardeş gibi birbirimizle kaynaştık diyeyim ben. Senede bir konser ancak yapabiliyoruz biz. Çünkü Türk sanat müziği biraz daha ağır bir meşakkat diyeyim. Çünkü hem saz heyeti bulmak, yetiştirmek ve her çalgıdan bir örnek olması gerekiyor. Keman, ut, kanun, klarnet örneğin.
Eğitimli bir,
Bir bağlama gibi değil. Bağlamada 10 bağlamayla bir yapabilirsiniz ama burada 10 utla sanat müziği konseri olmuyor yani. Onun için her çeşit enstrümandan gerekiyor sanat müziği saz olarak diyeyim. Yani şükür onları da sağladık. 17. konserimizi yapacaktık. Fakat pandemi girince o konser iptal oldu. Offenbach'ta Buzzing Palais. Orada 3 kere konser yaptık. Dördüncüsünü yapacakken pandemi geldi, iptal oldu. Bu sene bu tarihe rastlayan 25-2'de konserimizi bu salonda yapacaktık. Bu sefer deprem oldu.
deprem oldu.
Şanssızlık diyelim. Ama önemli olan ülkemizin dirliği, düzenliği. Bu arada ülkemize büyük geçmiş olsun. Ölenlerimize rahmet, kalanlara sabırlar dileriz. Dayanışma içerisinde inşallah bugünleri de aşacağız diyorum.
Peki hocam, genellikle yılda bir konser veriyoruz dediniz. Bu bir resmi bir bayram üzerine yapılan konser mi oluyor yoksa herhangi bir etkinliğe katılım olarak mı?
Evet, şimdi bir yılda kendi kapanış konserimiz var. Bahar konseri diye adlandırdık. Nisan-Mayıs aylarına denk geliyordu genellikle. Etkinliklerde örneğin kadınlar kolu var burada. Bazen onlar rica ediyorlar. Onların toplantılarında tabii bir katkı sunuyoruz. Bazen Öğretmenler Günü münasebetiyle konsolosluk yoluyla bizden bir talep gelirse onu da değerlendiriyoruz. Nitekim o tür konserlerimiz de oldu. Ama bütün hazırlığımız sene sonunda yapacağımız kendi konserimiz oluyor.
Peki hocam, son bir sorum olacak.
Buyurun.
Böyle bir kültür merkezini, kültür sanat merkezini 80'li yıllardan beri sürdürmek bir eğitimci olarak inanılmaz bir tecrübeniz var. Hem eğitimci olarak hem de bir kültür sanata hem enstrüman düzeyinde hem bilgi düzeyinde donanımınızla büyük katkınız var. Çok öğrenci yetiştirdiniz. Hem yetişkin hem çocuk hem genç. Bu tecrübeye dayanarak şunu sormak isterim. Halktan, halkımızdan, devletimizden ya da Alman kurumlarından böyle bir merkezin, kültür merkezinin uzun süreli ayakta durması için ne tür destekler olabilir? Ne tür destekler beklersiniz hem katılımcılardan hem halkımızdan hem de belki yabancılardan da, sanatseverlerden?
Evet. Yani şimdi tabii ki konsolosluğa bağlı bir kurum olduğu için burası.
Yani daha ayrıntılar tabii hukuksal ya da idari, onlarda fazla biz ilgilenmiyoruz.
Tabii.
Biz konsolosluğa bağlı veyahut da konsolosluk görevlendirdiği için onları tanıyoruz diyeyim. Türkiye ile bir ilişkimiz yok.
Tabii.
Konsolosluk bağlantımız. Yani arzum buranın devamlı açık olabilmesi. Ama şöyle bir durum var. Bizler burada paralı konserler yapamıyoruz. Konsolosluğun prensibi böyle. Finansal olarak bizlerin hani destek kendimizi finanse edebiliriz ama öyle bir yetkimiz yok. O bakımdan artık Almanların, Alman hükümetinin ya da kurumların, eğitim kurumlarının, kültürel kurumların desteğini biz mi isteyeceğiz, konsolosluk mu isteyecek onu pek bilemiyorum. Bence konsolosluğumuz zaten yetiyor diye düşünüyorum. Türk hükümeti güçlü.
Hı hı. Hı hı.
Ama halkımızdan ricamız da şöyle, müzikseverler iyi niyetle.
Evet.
Burada sadece biz inanın ki sadece müzik için bir araya gelmiş insanlarız.
Sanat için.
Sanat için bir araya gelmişiz. Bizi fazla siyaset, odur budur, etnik kökendir, ne bileyim her türlü ilgilendirmiyor. Türkçe bilen, müzik kulağı sağlam ve bu işi seven herkes katılabilir bize yani.
Aynen. Hı hı.
Öyle diyeyim ben.
İbrahim Hocam, çok teşekkür ediyorum bu röportajımıza katıldığınız için ve Türk Kültür Merkezi'ndeki bu Türk Sanat Müziği Korosu hakkında bize bilgi verdiğiniz için. Umarım koromuz uzun yıllar, uzun ömürlü olur, öyle söyleyelim ve Türkiye'li halklara, Türkiye'den gelen bütün insanımıza uzun yıllar hizmet verdiği gibi bundan sonra da hizmet vermeye devam eder.
İnşallah, inşallah. Tabii temennimiz o.
Çok teşekkür ederim katıldığınız için.
Rica ederim. Ben teşekkür ediyorum geldiğiniz için.
Evet sayın seyirciler, gördüğünüz gibi Frankfurt'un merkezindeyiz, göbeğindeyiz ve Türk sanat müziği burada da yaşatılmaya devam ediyor. 1980'li yıllardan beri bir fiil bütün emeğini Frankfurt'un çeşitli yerlerinde, en son şimdiki adresinde Höhenstrasse'de vermeye, sanata katkıda bulunmaya devam ediyor. Hem hocalarımız, Gültekin hocamız, hem İbrahim hocamız, hem katılımcılar, sanatseverler, kültür sevenler Türk kültürünü uzun yıllardır burada yaşatmaya devam ediyorlar. Biz istiyoruz ki bu destek hep devam etsin. Biz de medya olarak, Artı 49 televizyonu olarak bu desteği devam ettirmek istiyoruz. Bu kültür zenginliğini tanıtmak istiyoruz. Çok teşekkür ederim.